Milyonlarca öğrencinin gireceği YKS için geri sayım başladı. 8. sınıf öğrencilerinin LGS heyecanının tamamlanmasıyla sıra Yükseköğretim Kurumları sınavına geldi. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce yapılacak olan 2023 Yükseköğretim Kurumları sınavı 17-18 Haziran'da yapılacak. Sınava giriş için belgeler erişime açıldı. ÖSYM'nin internet sitesinde yer alan duyuruya göre 17 Haziran 2023'te yapılacak YKS 1. Oturum Temel Yeterlilik Testi, 18 Haziran'da uygulanacak YKS 2. Oturum Alan Yeterlilik Testleri, YKS 3. Oturum Yabancı Dil Testi adaylarının sınava girecekleri bina ve salonlara atama işlemleri tamamlandı. Adaylar sınava girecekleri yer bilgisini gösteren sınava giriş belgesini ÖSYM'nin ais.osym.gov.tr adresinden TC kimlik numaraları ve aday şifreleriyle edinebilecek.